3 Kasım 9 Kasım haftasının enleri bu hafta açıkçası haftanın enlerinde en şanslı burçlar, şaşıracaksınız. Koç burcu, Yay burcu, Aslan burcu özellikle en şanslı burçlar. Çünkü neden? Şimdi Jüpiter burada 5'e 9, 1, 5, 9 şeklinde çok pozitif, çok olumlu yönde bir etki yaratıyor. O yüzden genel bir rahatlama, genel bir şifalanma, genel olarak çok pozitif ve olumlu yönde etkiler veriyor. Tabii ki de diğer burçların da farklı alanlarda büyük şansları var. Çok olumlu, çok pozitif yönde etkileri var. Mesela balığın da aslında çok büyük bir şifalanma sürecinin içinden geçtiği bir dönem. Sağlıksal konularla ilgili bir yenilenme sürecinden geçiyor. Terazi de öyle sağlıksal konularla ilgili bir şifalanma sürecinin, çok daha iyi bir sürecin içinden kesinlikle geçiyor. Ama mesela Koç burcu çok daha eğleneceği, çok daha keyif alacağı, çok daha pozitif ve olumlu yönde bir sürece doğru ilerliyor. Yay burcu da bir taraftan aynı zamanda şansının çok daha fazla açıldığı, kendini daha rahat ettiği bir süreçte yaşıyor. Koç burcunda bu dönem hem ilişkilerle ilgili olsun, sağlıkla ilgili olsun, parasal konularla ilgili çok güzel açılar var. Yay burcu da hem sağlıkla ilgili olsun hem aynı zamanda ikili ilişkilerle ilgili olsun ve bir taraftan da iş hayatıyla ilgili de güzel ve pozitif, olumlu yönde açıların olduğu bir sürece doğru kesinlikle ilerliyor. Aslan burcu da mesela müthiş bir rahatlama. Hem işi hem çocuk, romantik ilişki hayatı, kendisi genel olarak ciddi bir şifalanma, rahatlama, kendini çok daha huzurlu ve çok daha rahat hissetme etkisine doğru ilerliyor. Sağlık açısından da aslan burçları için kesinlikle çok güzel ve çok pozitif bir dönem. Genel olarak yani buradaki ateş grupları gerçekten güzel bir etkinin içinden geçiyor. Yay burçları çok keyifli bir süreç yaşayacak bence. Yemesi, içmesi, gezmesi, eğlenmesi, hayattaki bir sürü şey çok daha kolay bir şekilde akacak. Çok daha rahat akacak. Aslan burcu resmen zaten zevki sefada. Hani o kadar öyle bir rahatlık, hani öyle güzel bir şey. Çok güzel olacak. Bütün burçları hepsini, hepinizi çok seviyorum. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.